Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden konumuzu anlatmaya devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Ortamlarda kalmıştık. En son ozmozu anlatmıştık. Ozmozun çok yoğundan az yoğuna doğru sıvıların geçmesi şeklinde anlatmıştık abicim. Enerji harcanmadığını. Şimdi ortamlardan bahsedeceğiz. Hipertonik ortam nedir? Hipotonik ortam nedir? İzotonik ortam nedir? Plazmoliz nedir? Deplazmoliz nedir? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Tamam mı? Şimdi güzel bir şekilde dinleyin bakalım. Hipertonik, hipotonik, izotonik ne? Şimdi 3 tane hücrem olsun. Bak şimdi. %40'lık bir hücre, %40'lık bir hücre, %40'lık. Ya bu %40'lık ne? %40 glikoz diyecek bana. Tamam mı? %40 glikoz diyecek. %40 glikoz diyecek. Tamam, süper. Ben hemen ne yapacağım biliyor musun? Bunu %100'e tamamlayacağım. Ulan o zaman bunun %40'ı glikoz da sorularda da hep bunu verirler. Hemen diyeceğim ki o zaman bunun %60'ı sudur abicim. Hemen bunun %60'ı su. Hemen %60'ı su yapıştırdım, tamam mı? Şimdi bak, eğer ki koyduğum ortam benim hücremle aynı dengede sağlanmış olan ortam içeriyorsa, yani %40'lık glikoz içeriyorsa, diyorum ki bunun da %60'ı sudur. O zaman bu ortam benim hücreme göre izotonik bir ortamdır. İzotonik demek eş demek. İzo eş demek arkadaşlar. Tonik ortam ortam. Mevzu bu kadar basit, tamam mı? Yani izotonik ortam kendi hücrenle aynı değerlere sahip olan ortamdır. İşte olay bu kadar basittir. Tamam mı? %40 glikoz, %40 glikozsa mevzu bu. Eğer ki koyduğum ortam benim hücreme göre fazla veya az olabilir. Örnek al. Fazla bir ortam olursa, %60'ı glikoz olursa hemen yorum yapıyorum. %40'ı da sudur diyorum. Bunun da %20'si olsun. %20 glikozsa bunun da %80'i sudur diyorum. Hemen yorum yapıyorum. Eğer ki benim koyduğum hücre, konulan ortam, hücrenin konulduğu ortam kendi hücresine göre çözünmüş madde miktarı fazla ise, su kendini sonradan ekleyeceğim ya, eğer fazla ise buna hipertonik ortam denir. Bak hiperaktiften aklınıza gelsin, fazla ya, olay bu kadar. Yani bir hücreye göre koyduğun ortam eğer yoğun bir ortamsa buna hipertonik ortam denir. Bak hipertonik ortam. Bu da abicim eğer hücre konulduğu ortam kendisine göre az yoğun bir ortamsa buna da hipotonik ortam denir. Olay bu kadar basittir. Bak bu kadar basit, abartmaya gerek yok. Aynısıysa izotonik ortam, kendisine göre çözünmüş madde miktarı fazlaysa hipertonik ortam, kendisine göre çözünmüş madde miktarı azsa hipotonik ortam. Hemen yorum yapalım mı şöyle? Bak şimdi 1.
Geldim. Ne kadarı su bunun? 60'ı su. Ne kadarı su? 40. O zaman ne olur biliyor musun? Su çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru geçer. Glikoz da çok olduğu yerden az olduğu yere doğru geçer. Olay bu kadar basit. Tamam mı? Burada ne kadarı su? 80'i su. Al buradan ozmoz var. Al buradan difüzyon var. Olayı anladık mı? Mevzu bu kadar. Yani madde alışverişi yaptırın. Burası her iki tarafta dengede olduğu için madde alışverişi yok. Eğer madde alışverişi olsaydı burada aktif taşımayla olurdu. Denge oldu, bitti. Eğer 40'tan 40'a doğru hala geçiş söz konusuysa burada aktif taşıma söz konusudur. Ama burada böyle bir şey yok. Gördünüz mü abiciğim? Hemen bir tane daha göstereyim. Örnek. Al abicim, benim hücrem ne olsun? %30'luk bir hücre olsun. Konulan ortam %50'lik bir hücre olsun. Hemen yazdım. %30'luk bir hücre ise %70'i su, %50'si su. Su çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere geçerken glikoz da çoktan aza doğru geçecek. Olay bu kadar basittir. Tamam mı abicim? Bak tüm mantık bu. Şimdi bak hemen yorum yapalım. Hemen yorum yapalım. Bir tane hücre kendisine göre çok yoğun bir ortama konulursa su çoktan aza doğru geçeceği için bu hücre ne olur biliyor musun? Büzüşmeye başlar. Bak bu hücre büzüşmeye başlar. İşte bu olayın adına plazmoliz denir. Banko test sorusudur. Mutlaka sorulur. Bir hücre kendisine göre yoğun bir ortama bırakıldığı zaman su kaybederek büzüşür. İşte bu olaya plazmoliz denir. Plazmoliz olmuş olan bir hücre saf suya konulursa, saf su demek %100 su demek. Saf suya konulursa veya daha az yoğun bir ortama konulursa tekrardan su alarak eski haline geri döner. Bu olaya da deplazmoliz denir. Soruların vazgeçilmezidir. Bak bir daha söylüyorum. Bir hücre kendisine göre daha yoğun bir ortama konulursa su kaybederek büzüşür. Bu olayın adına plazmoliz denir. Plazmoliz olmuş bir hücre kendisine göre daha az yoğun bir ortama konulursa veya saf suya konulursa su alarak tekrardan eski haline gelir. Bu olayın adına da deplazmoliz denir abicim. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Burada da gösterelim. Hipertonik ortamı anladık. Çok yoğun ortam. Çözünen maddesi çok, çözücü suyun az olduğu ortam. Plazmoliz neydi plazmoliz? Bir hücre kendisinden daha yoğun bir ortama konulursa su kaybederek büzüşür. İşte bu olaya plazmoliz denir. Örnek ne abicim? Tuzlanan derinin su kaybederek büzülmesi. Reçel yapımı, turşu yapımı. Tamam mı? Olay bu kadar. İşte bak bunlar plazmoliz. Bak koymuş hücreyi. İçerisini görüyor musun? Bak suyu kaybetmeye başlıyor. Bak gördün mü? Büzüşmeye başladı. İşte bu olaya plazmoliz olan hücre deniyor. Tamam mı?
Deplazmolizi de anladık arkadaşlar. Deplazmoliz neydi? Plazmoliz olmuş olan bir hücre tekrardan saf suya konularak eski haline geri dönüyorsa bu olayın adına da deplazmoliz deniyor. Deplazmoliz deniyor. Ama bakın birazcık daha detayına giriyorum şimdi. Tamam, deplazmolizi de anladık. Süper. Şimdi bu bir hayvan hücresi. Bu da bir bitki hücresi. Bak, bitki hücresinin hücre çeperi var değil mi? İkisini de ortama atıyorum. İkisini de ortama atıyorum. Şimdi bak. Dedim ki bu dedim yüzde ne olsun? %40'lık bir hücre olsun. Üzerine koyduğum ortamda, ne olsun? %10'luk bir hücre olsun. Tamam mı? Al burası da %10'luk bir hücre olsun. Bu da %40'lık bir bitki hücresi olsun. Şimdi hemen yorum yapıyorum. %40'ı buysa. %40'ı buysa. Bunun %60'ı su mu? Su. Bunun %90'ı su mu? Bunun %90'ı su, %60'ı su. Hemen yaptım. Su çoktan aza doğru gitmeyecek mi? Bu eleman bak bir hücre kendisinden daha az bir yoğun ortama konulursa su alarak şişmeye başlayacak. Bak gördün mü? Su alarak şişmeye başlayacak. Bak bu bir hayvan hücresi ise etrafında bunu koruyacak bir çeper olmadığı için fazla su alarak patlar ve ölür. İşte bu olayın adına hemoliz denir. Banko test sorusudur. Bir daha söylüyorum. Bir hayvan hücresi kendisine göre daha az yoğun bir ortama konulursa su alarak şişer ve etrafında bitki gibi çeper olmadığı için patlar ölür. İşte bu olaya hemoliz denir. Ama bak bitki hücrelerinde mevzu ne? Gene su çoktan aza doğru gittiği için bu eleman şişiyor, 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 şişiyor ve çepere doğru bir basınç yapıyor. İşte bu basınca turgor basıncı denir. Banko test sorusudur. Tamam mı? Bitkiler turgor durumuna geçerken hayvanlar turgor yapamayacağı için patlayıp ölecek. Banko test sorusudur. Bak bu da çok gelir sorularda, haberiniz olsun. Tamam mı abiciğim? Bitki hücresinde deplazmoliz devam ederse hücre şişer ve turgor durumuna geçer. Suyunu kaybetmiş bir bitkinin sulanması, kuru fasulyenin ıslatılması örnek. Hayvan hücrelerinde deplazmoliz devam ederse hücre patlar. Al yuvarın su alarak parçalanması. Eğer al yuvarlar bol miktarda su alırsa turgor durumuna geçmeyeceği için ne olacak abicim? Çat hemen patlayıp ölecek. Yani hemoliz olacak, sorularda gelir. İzotonik anlattım. Eş yoğun ortam. Yani %40'a ise ortamda eğer %40'lık ortamsa her şey aynı abicim. 60'ı su, 60'ı su, %40'ı çözülmüş madde. İşte buna ne diyorum? Eş ortam, yani izotonik ortam deniyor. Su ve çözünen madde miktarı hücre ile aynı olan çözeltilere deniyor. Vücudumuzda hücre sitoplazması ile doku sıvıları izotonik, yani birbirine geçecek olan sıvılar hepsi birbirine izotoniktir, tamam mı? İzotonik çözeltilerde pasif taşıma olayları gerçekleşmez. Dediğim gibi izotonikte pasif taşıma gerçekleşmez. Yani çoktan aza geçemeyeceği için, yani %40, %40, %40'tan %40'a geçiş olursa bunu aktif taşıma ile sağlayacağını bileceğiz. Tamam mı? Bunların aktif taşıma ile sağlanacağını bileceğiz. Soru da buradan gelir zaten. Tamam mı abiciğim?
Veya buradan su karşı geçişe doğru gelirse aktif taşıma ile sağlanacağını bileceğiz. Arkadaşlar geldik ozmotik basınca. Bak geldik ozmotik basınca. Ozmotik basınç ve turgor basıncını anlatmıştım ama turgoru burada bir kere daha anlatacağım. Detaylı iyice kafaya girecek. Ozmotik basıncı iki şekilde bileceksin. Tamam mı? İki şekilde. Bir, suyu emme kuvveti. Bak ozmotik basınç bu. Suyu emme kuvveti. Bitti bu kadar. Suyu çekme kuvvetidir. Tamam mı? Ve ozmotik basınç çözünmüş madde miktarıyla artar. Şimdi şöyle düşüneceğiz bunu da. Bak şimdi baklavayı yiyorsun. Bunu devamlı bu örneği veririm. Hep de kafana sokarız, tamam mı öyle? Baklavayı yiyorsun. Baklavayı yiyince ne alıyorsun abicim? Glikoz alıyorsun. Yani fruktoz alıyorsun değil mi? Glikoz alıyorsun. Eyvallah. Glikoz madde yoğunluğunu arttırdığın anda vücutta ilk yaptığın şey ne abicim? Su içmek değil mi? Baklavayı yiyince veya tatlı şerbetli bir şey yiyince ilk yaptığın şey su içmek. Neden? Baklavayı yiyerek sen ne alıyorsun hücrelerine? Glikoz alıyorsun. Bol miktarda glikoz alıyorsun. Tamam mı? Olay bu. Glikoz ne kadar fazla olursa su oranı az olduğu için bu sefer su çekme ihtiyacı duyuyor. İşte ozmotik basınç budur. Tamam mı? Ozmotik basınç budur. Suyu emme kuvveti, su isteme, su alma kuvvetidir. İki şekilde öğreteceğiz bunu. Bir, al şöyle hücrelere bakıyorum. Bak %40'lık bir hücre, %20'lik bir hücre, %10'luk bir hücre. Hemen yapıyorum. Bak %40 glikoz, %20 glikoz, %10 glikoz. Ne kadarı su? 60'ı. Ne kadarı 80'i. Ne kadarı su? 90'ı su. Tamam mı? Şimdi baktım bak. Sudan önce. Bak daha fazla baklava yemiş. Gördün mü? %40'lık baklava yemiş. Bu suyu daha çok çekecek. Mantık bu. Tamam mı? Veya sularını kıyasla. Bak bunda 90 su var ya, daha fazla su çekmek istemeyecek. Zaten var her tarafı su. Ama bunun 60'ı su. 90'a göre daha var su emmek isteyecek. Ona bağlı olarak da su çekmeye başlayacak. Tamam mı? İki şekilde bakarsın. Ya su oranına bakıp az olanın daha fazla ozmotik basıncı fazladır dersin. Ya da çözünmüş madde miktarını glikoz olarak düşünüyoruz. Yani baklava olarak düşünüyoruz. Hangisini daha çok yediysem su çekme oranım o kadar fazladır dersin. %40'lığın ozmotik basıncı daha fazladır diyoruz abicim. Tamam mı? Ozmotik basınç hücre içerisindeki çözünmüş maddelerin artmasına bağlı olarak suyu emme kuvveti. Tamam bu. Su alma isteği. Su molekülleri ozmotik basıncın fazla olduğu yere doğru hareket eder. Eyvallah, doğrudur. Hücre içindeki çözünmüş madde miktarı arttıkça veya hücre su kaybettikçe ozmotik basınç dolayısıyla emme kuvveti artar. Yani şöyle yaparsın. Bitki bir fotosentez yapar. Fotosentez sonrasında açığa ne çıkar? Glikoz, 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 glikoz. Hop ozmotik basınç artar. İçeriye doğru su çeker. Tamam mı? Veya ozmotik basıncı nasıl arttırabilirsin? İçeride zaten senin suyun vardır. Suyu bir kaybedersin. Suyu kaybettiğin için burada çözülmüş madde miktarı otomatik olarak artacağı için direkt olarak ozmotik basıncın artmaya başlar. Ve su içme isteğini duyarsın. Veya su emme isteğini duyarsın abiciğim. Tamam mı?
Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden konu anlatımlarına devam ediyorum. Turgor basıncını anlatacağım ve emme kuvvetini anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.